En fazla hayalim bir tuvalete gitmek, bir de ah bu evimin önlerinde gezmek.
Konuşacağız.
Allah'tan sizden bir araba isteyen anam, dışarı gezmek isteyen, elle geziyor ben gezemeyen, ben dışarı çıkmak isteyen, gezmek isteyen anam yollarda. Sağlık iste, bir şey isteme. Soğan ekmek ye, sağlık iste. Hiçbir şeyim olmayaydı. Bir soğan kırardım, pazarlardan toplayaydım, bir ekmeğini yiyeydim de böyle olmayaydı. Beni de güldürdün lan oğlum, beni de güldürdün.
Ağlama ağlama ağlama.
Ben burada evde, aha burada.